Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Meyve bebeklerle beraberiz. Bakalım ne yapmış bu minnoşlar. Heh, çık yumurtadan. Bak yere pislikler hep atılmış. Süt istiyor. Ne kadar tatlı bir rengin var. Kulaklara bakın. Hediyede para gelmiş. Bizim şimdi paraya ihtiyacımız var. Para olduktan sonra yeni yumurtalar alacağız. Büyümek ister misin artık? Hayır. Hala süt istiyor. Tekrar uyudu. Biz oyun oynayalım da para kazanalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Korka korka gidiyorum çünkü hemen yol bitiyor. Ve hem hediyeyi kazanmak istiyorum hem para kazanmak istiyorum. Hadi bakalım devam et. Kırıklara basma. Kırıklarda beklersek çok fena şeyler oluyor. Bak burada ne kadar az yaprak var. Durmamam lazım o yüzden. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Yaşasın, yaşasın. Ne geldi hediye, çok meraklıyım. Ay her yerde çöp dolu. Aa, sallanan bir ördek geldi. Çağıralım hemen birini denemek için. Gel bakalım. Gel gel. <laughs> Gerçekten çok güzel. Birini daha çağıralım. Bu oyuncağın ne olduğunu ben hala anlayamadım, biliyor musunuz? Ha, böyle biz çalıyoruz. Kendi çalmıyor. Tamam, şimdi anladım, bataryaymış ama biz çalıyormuşuz. <laughs> Yeni oyunlar oynayalım ki yeni yumurtalar alabilelim. Azıcık, azıcık para daha lazım şu mavi yaban mersini yumurtası için.
Hadi devam edelim, hemen hızlı hızlı bitirelim orayı. Ay kırılıyordu. Zıplamayı unuttum. Kırılsaydı üzülürdüm arkadaşlar. Şurada biraz dinlenebilir miyim arkadaşlar? İleride bulutların üstündeki kalelere bakın. Hediyeye az kalmış, devam ediyorum o yüzden. Ya çok fazla kırık kırık. Ay o parayı almaya gitmemişim iyi ki. Yetiştik. Yaşasın yaşasın yaşasın. Bakalım neymiş yeni hediyemiz. Ya her yerde de çöp atmışlar. Aa, bu bir top havuzu. Ya nasıl eğlenceli olmalı. Etrafı topları <laughs> döküyorlar. Her yerde de çöpler. Yaramazlar sizi. Aa, büyümüş yeni bebeğimiz. Ve gerçekten çok şirin, göbeğine bakın, göbeğine. Çok tatlı. Bu arada yeni yumurtayı alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen alacağım ben o yüzden. Şunu. Bunu aldık. Bak bu diğer oyunlar birazdan açılacaklar. Şunu da oynayalım. Arkadaşlar açtım boyamamızı. Renkler gerçekten de bir harika. Arkayı şu renk yapmak istedim. Bir dakika. Bak böyle gökyüzü turuncu sarı, altlar pembe pembe, gerçekten çok harika. Sanki güneşin battığı zamanmış gibi. Şimdi diğerlerini de. Aa, bu üzüm kız, mor yani. Kulakları şöyle. Üzümlerin yaprağını da boyayalım. Kendi de çok tatlı bir mordu.
Göbeğini de böyle açık bir renk yapalım. Ay, yanlış yere boyadım. Yanlışa boyadım. Arkayı tekrar boyamamız lazım arkadaşlar. Şu renkti değil mi? Evet, neyse boyayabildik. Bulutlar beyaz kalacak zaten. Ayaklarını da boyayalım mora. Tamam. Şu yakasının altı açık bir pembe olsun. Bak, bak. Ya mahvoldu resim. Tamam. Çiçeğimiz daha pembe olsun böyle. Yok ama o zaman çok şey oluyor. Şu pembe olsun. He, neden biliyor musunuz? Çiçeğimiz turuncu olsun. O da çok belirgin olmadı. Turuncu olsun ya, güzel oldu. Ortasında sarı yapacağım. Ortası sapsarı olsun. Güneş gibi, güneş de sapsarı olsun. Yapraklar tabii ki yeşil. Çimenler tabii ki daha açık bir yeşil. Bunlar çalılar. Bu çiçekler de pembe olsun işte. Ay, ortasını boyadık. Olsun. Boyayamadım bir türlü. <laughs> Ya hepsi birbirine karıştı. Tamam, şimdi oldu. Bir tek gözleri kaldı arkadaşlar. Gözlerini de böyle açık bir yeşil yapacağım. Kaşları da yapraklarının yeşilinden olsun. Gerçekten çok şirin oldu. Aa, burnu. Burnu şöyle bir pembe olsun mu? Ay. Tamam. İşte şimdi resmimiz tamam. Ben çok beğendim. Gerçekten harika bir resim oldu. Ben çok beğendim. Panoya da astık zaten. Yaptığımız en güzel resim herhalde o oldu. Şimdi biraz para kazanmamız lazım arkadaşlar. Tekrar yapraklı oyunumuzu oynayacağız.
Aa, tekrar başlayalım. Hemen dağılıyor yapraklar. Onlar kurumuş galiba. Kuruyan yapraklar herhalde. Ay düşeceğim diye çok korktum. Arkadaşlar yol bitecek diye çok korktum. Az kaldı mı? Az kaldı mı? Bakıyorum şöyle bir. Sanki az mı kaldı? Evet, yetişmişiz işte. Yetiştik hediyemize. Çok merak ediyorum. Sizce ne arkadaşlar? Aa, kaykay geldi. Dene dene bunu dene. Bence çok eğlencelidir. Çocuklar gerçekten sevinmişlerdir bence. Arkadaşlar son bir tane daha o çiçekli oyunu oynarsak yeni yumurtayı alabiliriz bence. Şu yumurtayı, sarı yumurtayı. Yıldız meyvesine benziyor. Deneyelim bakalım alabilecek miyiz? Ben alabileceğimizi düşünüyorum. Eğer tabii hemen düşmezsek aşağıya. 92 paramız oldu. 100 para lazım. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Artık düşsek bile paramız var. Yeni yumurtayı alabiliriz. Ama tabii ki düşmeyip hediye almayı çok isterim. Bu taraftan gitmeye çok korktum. Ortalardan gitmek en iyisi.
116 paramız oldu arkadaşlar. Aa, yetiştik hediyeye, sanki bu sefer çok mu hızlı geldik? Yaşasın. Aa, kayacak mı bu? Ya çok eğlenceli oyuncaklarımız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın, bütün oyuncaklarımız gerçekten birbirinden çok güzel. Gel bakalım. Sana kıyafet bakmak istedim şu anda. Ay, bu gözlük çok yakıştı. Para verdik ama olsun. Ben çok yakıştığını düşünüyorum. Bunlar daha açılmamışlar. Bir tane de toka mı alsak? Evet. Çok tatlı oldun. Bak gidiyor. Bakın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bu meyve minnoşlarıyla tekrar oynarız. Lütfen videolarımı beğenin. Kanalıma da abone olun. Ben de size yeni videolar atarım böylelikle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.